Aslında siz Urfa'nın çok önemli bir değerisiniz. Bizim çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan uzak kalması, yanlış işlere tevessül etmemesi ve onların zihnen ve bedenen kendilerini geliştirmesinde öncülük yapıyorsunuz. Bizim en önemli işimiz gençlik. Allah muhafaza gençlik kaybolursa bizim geleceğimiz kaybolur. kırk yedi tane spor salonu açtık ve yine üçlü gençlik merkezimiz yirmiye çıkardık. Bu gençler ilk geldiğinde hadi bakalım Türkiye şampiyonu ileride istiyorum veyahut da bölge şampiyonu, baktık ki uluslararası dereceler bile aldılar. Şimdi beraber gayret edelim. Yani Urfa'yı bu konularda da çok yukarılara çekelim. Bize düşen bir husus olursa biz yanınızdayız. Onu unutmayın. Yeter ki başarılı çocukları bulalım, e, yukarılara çıkaralım. Spor kulüpleri bir yandan çocuklarımızı ahlaken güzel yetiştiriyorlar. Bir yandan fiziken güzel yetiştiriyorlar. Bir yandan çocuk gençliğini, çocukluğunu yaşıyor.
Son iki yıldır bildiğiniz gibi birçok afetle karşı karşıya kaldık. Ee, özellikle son depremden sonra bir de biliyorsunuz Şanlıurfa'mızı bir sel vurdu. Bu da bizim amatör maçlarımızı, salon sporu özellikle bütün branşlardaki maçlarımızı tesir etti ve olağanüstü halin olduğu on ilin tamamında maçlar oynamadık. Bu illerden bir tanesi de Şanlıurfa. Ama şunu söyleyebilirim, özellikle yani burada bizi burada mutlu eden yıllarca geldiğinden beri Büyükşehir Belediye Başkanımız ne zaman kapısına gittikse boş dönmedi. Bir dediğimiz hiçbir zaman iki olmadı. Ben burada amatör spor camiası adına, federasyonum adına şükranlarımı arz ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.